Evet, bu videoyu hiç yapacağımı düşünmezdim ama sayenizde yapıyoruz. <laughs> Yeterli kadar sorular gelmiş. Dedim ki hani kaç soru geldiği çok da önemli değil. Biriktikçe ben bunu belirli aralıklarla yaparım. Gerekirse haftalık, gerekirse 2-3 haftalık, orada sıkıntı yok. Hem de bu şekilde böyle biraz daha sohbet etmiş oluyoruz. Böyle sorular cevaplayarak falan. Bence güzel oldu. Bence hoş bir içerik olacağını düşündüm. O yüzden hiç beklemeden de başlayalım. Game of Thrones videonu izlerken Egg'in geçmişiyle alakalı spoiler yedim. Geceleri uyurken vicdan azabı çekiyor musun? Üzgünüm. Ya bu spoiler olayını da evet daha önce de biri belirtmişti. Fragman izlerken bir tane fragman reaksiyon çekerken lap diye bir tane, <laughs> bunda da aynı aslında fragman, lap diye bir tane spoiler yapıştırmışım. Yani bu konuda kendimi biraz daha geliştirmem lazım. Hani bir şeyleri anlatayım, güzel açıklayayım falan derken arada hop detay spoiler falan da veriyorum. Bu konuda kendimi geliştireceğim. Şu anda bunu bildiğim için uykularım bir tık daha kötü geçecek.
Bir tık daha.
TTRPG oyunlarında o TTRPG sorusu. TTRPG oyunlarında DM'in hikayeye sonradan bir şeyler eklemesi mantıklı mı yoksa bütün arkı baştan sona planlamak mı lazım? Oynattığım hazır campaign'e lore, düşman, NPC geçmişi gibi birçok şeyi sonradan ekliyorum. Yani soru şu: maceraya başlamadan önce macerayı ne kadar hazırlamalı, neleri detaylıca düşünmeliyiz? Macera başı hazırlığı ile birebir session hazırlığı arasında bilinen şeylerin dışında senin farklı yaptığın bir şeyler var mı? Şimdi bu DM'lik olayı çok göreceli bir şey bence. Yani en tecrübeli adamı getir, kimyamız tutmuyorsa yine sevmeyeceğim yani. Ya da en iyi hazırlanmış adamı getir. Eğer böyle benim içime sinmediyse ya da farklı bir yani bir içime sinmediyse olmayacak yani. Yine oyunculara bir şeyler tutmayabilir her türlü. O yüzden hazırlama muhabbetini çok iyi dengelemek lazım. Şimdi aslında burada biraz daha karaktere göre değişiyor kişilik. Sen kendini çok güzel hazırlandığında, her notun önünde olduğunda, her şey belli olduğunda mı daha güvende hissediyorsun, daha rahatsın DM'lik yaparken? Yoksa biraz daha işte ufak detaylar belli olsun, yani genel hatları belli olsun, gerisini bir şekilde hallederiz mantığında mısın? Ben mesela burada genelde ikinci gruptayım. Benim yaptığım hazırlık şu şekilde. Mekanlar neresi, nerelere gidebilirler, neler olabilir? İşte önemli NPC'ler, yani kimlerin oyuncuların karşısına çıkmasını istiyorum. Onların detaylarını belirtiyorum. Doğal olarak hiç beklemediğiniz bir anda oyuncu gidip de "Aa, şuradaki bahçıvanın adına gidip onunla da konuşabilir. Orada da uydurman gerekiyor. Yani her zaman şeyde hazırlıklı olmak lazım. Beklemediğin şeyler her zaman olabilir. O yüzden çok da fazla her şeyin detayını yapmak çok da iyi değil. O zaman da o detayların notlarına çok fazla bağımlı kalıyorsun ve bu oyunun bir noktasında hani beraber hikaye yazma olayını kapatmış oluyorsun. Benim tavsiyem iki türlü de denemek ya da işte biraz daha dengelemek diyeyim. Biraz daha sosyal geçeceğini düşündüğüm bir session'sa işte mekanları belirtirim, NPC'leri belirtirim. Okey, bunda sıkıntı yok. Ya da işte daha aksiyon olacağını düşünüyorsam ya da mesela bir dungeon'a falan gireceklerse o dungeon'ın her odasını düzgün bir şekilde planlarım. Hazırlarım yani nerede ne var, burada bu var diye. Ama kesinlikle şu olacak, bu olacak gibi şeyler Asla asla yapma. Her zaman o yüzden diyorum bir şeylere hazırlıklı olmak lazım. Karakterlerin de bir şeyler eklemesi demişsin. Hani bir şeyler ekliyorum, şunu ekliyorum, bunu ekliyorum. Hani sürekli bir şeyler değişiyor gibi. Bu çok doğal. Bence de öyle olmalı zaten. Yani dediğim gibi karakterin ağzından çıkan bir kelime bile NPC ile ilgili bir detayı değiştirebilir. Ya da aklına sonradan çok güzel fikirler gelebilir. Çok tecrübeli bir DM arkadaşım bana söylediği şey, yani dünyada bu olaylar oluyor. O sırada bu kötü adamın ne yapıyor? Ya da NPC'ler ne yapıyor? Dünyanın da dinamik olması için, yani gerçekten var olan bir dünya gibi hissettirmesi için sürekli bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Doğal olarak sürekli de yeni bir bilgi eklenecek, yeni bir lore eklenecek, şu eklenecek, bu eklenecek. Yani benim aklıma gelen bir düşmanla alakalı hiç alakası bile olmayan şey tamamen düşman konseptini değiştirdiğim de oldu. Çünkü o anda aklıma mesela session sırasında karakterin background'ına bağlayabileceğim bir fikir aklıma geliyor. Birden pışt, önceki tüm hazırlığım çöpe, bu karakterin background'ı ile alakalı biri oluyor. Yani oyunculara sunana kadar arka planda ne işlediğin tamamen sana kalmış bir şey. İstediğini değiştirebilirsin. Biraz uzun cevap oldu ama şunu da paylaşayım. Session hazırlığıyla alakalı ve bunun çok fazla hazırlığın biraz negatif bir şey olduğunu neden düşündüğümü söyleyeyim. Seneler sonra Furkan, yakın arkadaşım, hatta bu kanalda da birkaç canlı yayında birlikteydik. Dedim ki lütfen lütfen bir oyun bulalım bir şekilde. Ben artık DM değil biraz oyuncu olmak istiyorum dedim. Ve Discord'da gezmeye başladım artık ne oyunlar var, nelere bakabiliriz falan diye. Oyun bulmak da zordu açıkçası. Yani yazıyoruz, hani hep karşı tarafta bulundum ben. Birileri oyuna başvuruyordu. Ben seçmeye çalışıyordum ki seçmekte de çok insan kırmayı hiç sevmediğim için genelde herkese gel kanka deyip başlıyorduk yani. İşte konuştuk ettik. D&D'deki olan tam vaktinde cevap vermedi. Ben de bir şey olsun hemen olsun isteyen bir insanım. O yüzden çok da sabırsız biriyim. 2-3 oyuncu oyuna yazdım. İşte Pathfinder olan okeyledi. Pathfinder'ı ben bilmiyorum ama. Yani hiçbir fikrim yok. Sadece kitabı var, orada duruyor. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hala bakıyor. Neyse çözeriz dedik. Girdik oyuna. Yani karakter yaratırken Furkan'la çok uğraştık yani. Çok karışık geldi sistem. Bir alışamadım. Kavramlar, yeni sınıflar, şunlar bunlar derken bir tane karakter yarattım. Sınıfını da hatırlamıyorum. Başladık. Grup da kalabalıktı biraz. Ve biz Session Zero'ya falan katıldık da. Yani şurada bu arada bu bizim GM'imiz, GM, DM fark etmez. Buradaki kişinin bana göre hatalarını söyleyeceğim ama bu onu eksiltmek için değil. Sadece hani kişilik ne kadar farkı olduğuna, yani o kişi diğerlerine göre muhteşem bir DM olabilir. Ama bana göre mesela çok fazla kimyamız tutmadı. Oyun stilimiz tutmadı. Neden? Mesela onu söyleyeceğim. GM çok fazla hazırlık yapmıştı. Bayağı lore'lar birikmiş falan böyle. Session Zero'da bize bir yarım saat lore anlattı. İşte şu imparatorlukta şöyle biri var, şöyle biri var, şu imparatorluk var, şu bu var. Yani ben bir 10 dakika sonra arka planı açıp YouTube videosu ve oyun oynamaya başladım. Yani elimde değil de öyle böyle bir sıkılmadım. İşte daha sonra Session'a başladık mesela. Session 1 zamanı da. Bir tavernada normal buluşma, hatta otel gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Furkan ve benim karakterime tamamen çok daha iyi bir fikir geldi aklıma. Frodo ve Sam'den esinlenerek yapmıştık. İki tane böyle halfling diyeceğim ama umarım Pathfinder'da da halfling'tir. Başladık işte güzel diyaloglar, ben yine istemsiz bir şekilde komiklik yapıyorum, şaklabanlık yapıyorum, şöyle böyle falan derken işte GM bir karakter yaratıyor, NPC. Bizi bir odaya çağırıyorlar. Odaya getiriyor, otelin sahibi birden bize savaşmaya başlıyor. Alakasız bir yer yani, hiçbir mantığı yok. Birden savaş başlıyor yani böyle. Planıma düştünüz ha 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 yapıp savaş yapıyor falan. Ve burada bariz belli şeyler var. Orada o savaş planlanmış ve hiçbir mantığı ya da alakası olmasa da o savaş olacak yani bir şekilde. İşte tamamen benim demek istediğim fazla hazırlık da bu biraz daha. O savaşın olacağını kesin bir şekilde zorlarsan oyuncuların çok seçim yapmaya da kendilerinin kontrolü olduğunu hissettiremezsin. Ben de orada onu hissetmiştim. Yani bu savaş olacaktı. Kurban bizdik, bizi seçti. Oyunculardan biz geldik, biz de başladık. Zaten diğerleri de geldi. Hop, o plan tablosundan savaşı eledi. Ama çok mantıklı mıydı? Yani bana çok da fazla gelmemişti. Yani random fight'lar illa olacak. Hani bir kötü bir olay, rakipler falan rastgele seni tabii ki de bulabilir. Ama o zaman işte bunun biraz da dengesini tutturmak lazım. Ormanda herhangi bir yaratıkla karşılaşıp vahşi bir hayvanla savaşmak okey. Ya da işte şans eseri kötüleri denk gelip şey yapmak okey. Ama bu işte o zaman tam olarak böyle kontrolüm varmış gibi hissettirmemişti. O da bence tamamen fazla hazırlıkla alakalıydı. Hazırlık ve hazırlığa kesinlikle uyma olayı. O yüzden tavsiyem genel hatlarıyla hazırlan. Mekanlar, NPC'ler belli olsun. Olabilecek savaşlar belli olsun. Yakınında ya da ulaşabileceğin bir yerde artık sekmelerde falan bilmiyorum. Belli işte rakiplerin statları şunları bulunsun ya da işte hızlı açabileceğin bir yerde olsun. Geri kalanına rahatla yani. Oyun şekline göre değişir tabii ki de. Bazıları çok oyuncuyu tamamen salar dünyaya. Ne yapacaklarını tamamen onlar keşfetsin diye. Bazılarında da belirli hikayeler vardır. Ben hep belirli hikayeler, arklar vardı benimkinde. Ama sadece işte ne olacağı hakkında fikrim vardı. Gerisini ben de oyuncularla birlikte çözüyordum. Çok uzun cevap verdim. Umarım <laughs> sorduğuna pişman olmamışsındır. Teşekkürler. YouTube'da takip etmeyi sevdiğin kanallar neler? Ya da YouTube'da en çok hangi şarkıyı dinledin bu yıl? Şimdi YouTube'da çok da fazla müzik dinlemiyorum ama Spotify'da dinliyorum. Bir Spotify'dan bir bakayım neler dinlemişim. Spotify özeti çıktığına göre. Bu arada da kimsenin hiç alakanız olmayacak şeyler oluyor belki de. Hop, müziği kapat. En çok dinlenen sanatçılar. Evet, listeyi yapıyoruz. 1. Baneva. Çok sevdiğim bir Türk rapper. O konserine de gittim. Seneler sonra bir konsere gittim. Gerçekten çok güzeldi. Liseli kardeşlerimle birlikte zıpladık yani. 2. Travis Scott. Çok uzun süredir dinliyorum. Çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. 3. Çok kişinin bilmediği bir sanatçı. Travis Scott'ın label'ında. Aynen öyle. SoFaygo. Çok severim. Çok kimsenin bilmediği bir sanatçı. Okey. Lil Tecca. Son olarak da Don Toliver. Yani anlayacağınız çok hip hop, trap tarzı müzikler dinliyorum. Her türden dinliyorum ama bunlar genelde en çok dinlediğim sanatçılar. Şarkıları da hızlıca şey yapayım. Çok kimsenin bildiğine de <laughs> alakası olduğunu düşünmüyorum. Presidential, yani bence 2005'in en iyi hip hop şarkısı. What Did I Miss? 4x4 mu 4x4 mü diyeyim artık. Black Boy Max, bu ne alaka bilmiyorum. O kadar dinlediğimde hiç düşünmüyordum. Arabada dinlerken demek ki güzel denk gelmiş.
Ve son olarak da Baneva'dan Yüzük. En çok dinlenen stilde pop rapmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ama bunların dışında en sevdiğim sanatçıları sıralayacaksam: 1. Frank Ocean, her ne kadar senelerdir müzik yapmıyor olsa da adam. 2. Childish Gambino. Geri kalanı da sürekli değişiyor. Sorduğun için teşekkürler. İngilizce'de sevdiğin ama Türkçe'ye tercüme edilemeyen kelime, kalıp var mı? Şimdi çocukluktan beri sürekli İngilizce içerik tükettiğim için, yani yaşıtlarım hep dizi falan izliyorken ben işte Call of Duty oynayıp PewDiePie izliyordum saatlerce. O yüzden de hem bir sıkıntı oldu. Yani kültürel açıdan kendi kültürümde kaybettiğim şeyler oldu. İşte çok popüler dizi ben bilmiyorum, alakam yok falan. Ama bunun bir avantajı İngilizceyi hızlı çözdüm, hızlı alıştım diyeyim. Ve senelerdir de hep liseden beri işte dil eğitimi al, üniversitede git dil eğitimi al falan derken Türkçe'de bir şeyler kaybolmaya başlıyor. O yüzden bende çok oluyor ya, Türkçesi neydi falan diye. Hatta millet de dalga geçiyor. Hani siz Türkler ne diyor muhabbeti. Ama bilerek yaptığım bir şey değil sadece. Senelerdir tek yaptığım şey İngilizce öğretmek. Doğal olarak benden de bir şeyler kayboluyor yani arada. Bunu dememe rağmen bu arada dünyadaki en basit İngilizce kelimeleri de unuttuğum doludur. Yani yapacak bir şey yok onda. Bir yandan da en sevmediğim şeydir. Türkçe kelime, Türkçe cümlelerin arasında böyle İngilizce kelimeler sıkıştırmak. Her ne kadar kendim yapsam da nefret ederim. Çok yapmacık geliyor bana. Ama ben yapıyorum, o yüzden değişik bir ikilemdeyiz yani. Ne olabilir? Çok da fazla böyle abi bu duruma Türkçe'de ne deniyor gibi çok düşünmedim ama işte sık sık kullanılan ne olabilir? Low key Twitter'da çok muhabbet geçmişti Türkçesi ne olabilir diye. Kalıp mesela elephant in the room var. Hani bariz bir şeyi belirtirken kullanıyoruz. Türkçe'de çok odadaki fil çok saçma kalıyor. Bu başka da çok da fazla böyle Türkçe'ye tercüme edilemeyen her şey. Yani Türkçe illa bir çevirisi olduğu için şu anda çok da aklıma gelen işte bunda kesinlikle İngilizcesini kullanmalıyım gibi bir şey gelmiyor. Pretentious olabilir. İşte şu hareketler çok pretentious falan dediğim oluyor ki çok zor. Hani şu anda kendime bile şey geldim. Ne kadar itici geldim. Ugh. Son sorumuz. Önceki soruda isim yazmadım fark ettim. Ben Casil. Hey selam. Casil de bu arada kanala en çok yorum atan kişi. Bayağı baştan beri bir destekçim. Teşekkür ederim. Yeni sorum. Bir film, dizi evrenine gidecek olsan hangisi olursun, hangisi olsun isterdin Narnia dışında? Bak işte takip ettiği çok belli. Narnia'yı direkt eledik. Evet, Narnia'ya gitmek isterdim. Narnia'dan elendik. Şimdi ben bu halimle gittiğimi düşüneyim. Gitmeyeceklerimi ilk söyleyeyim. Bir, Hawkins, Stranger Things asla gitmem. Ölmen garanti yani. Ölmesem bile başına bir şey gelecek kesinlikle garanti. İki, herhangi bir anime evrenine falan gitmezdim. Yani Naruto'ya gittiğimi düşünsene. Hidden Leafs'te falan yaşadığını. Sürekli bir kaza oluyor, sürekli bir sıkıntı oluyor, sürekli bir kötü patlatıyor, yok ediyor falan. Asla bulaşmam. Huzurlu yaşayabileceğim bir evren herhalde Yüzüklerin Efendisi'nden Shire olurdu. Yani adamların dünyası yok olacak. Shire'dakilerin derdi meyvem şu olsun, kitaplarım bozulmasın, yemeğim olsun, şu bu. Adamlar çok rahattı yani bayağı. Shire'da çok huzurlu bir yaşam olabilir. Onun dışında Harry Potter olabilir ama büyücü olmazsam çok üzülürdüm. O yüzden hani büyücü olacaksam Harry Potter'a gelirim. Orada da Voldemort'tan sonra bir refah döneminde gitmek isterim yani. Yani Harry Potter'la Voldemort savaşından sonra gelin beni alın kanka. O savaşı görmeyeyim yani, o savaşta ne bana denk gelir. Ha ya da daha da güzeli lisede liseyi atlatmış olayım o arada. Bildiğin Voldemort'la karşılaşmamış gibi bir şey oluyorum yani. Adam Liseyi bile alamadı sonuçta. Başka düşünüyorum fantastik evrenlerden. Avatar olabilir. Of, Avatar çok güzel olurdu. Ama işte dediğim gibi kendimi geliştirmem lazım. Ozai ile olan savaşta kesinlikle destek olmak isterdim Aang kardeşimize. Hatta bu gruba bile katılabilirdim. Bence Aang beni severdi. De bana çok bir element kalmıyor. Her elementin ustası var orada. Neyse, bulurduk bir şey. Olmadı Sokka ile beraber takılırdım yani. Evet, bu şekilde soruları sorduğunuz için teşekkür ederim. Düzenli aralıklarla böyle soru-cevap videoları yapacağım. Yani ne güzel oldu bak, böyle sohbet etmiş gibi olduk. Karşımda ne kadar biri olmasa da odada tek başıma şu anda sohbet ediyor olsam da teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine aynı şekilde linki bırakacağım. Sorularınızı gönderebilirsiniz. Daha da böyle sohbetler ederiz. Görüşürüz.